Merhaba Prenses Gökçe öğretmenim, bugün sana özel bir video yapıyorum.
Prenses gibi öğretmenim İmam Eserpanda.
Benim ismim İmam Eserpanda, her şeyi bilen bir kahraman.
Sana şiir anlat.
Anlatıyorum Prenses Gökçe öğretmenim. Sen sanki bir rüyasın, benim rüyamsın, seni özlüyorum.
Sen bir yıldızsın, ben seni sonsuza dek hatırlayacağım.
Hoşça kal Gökçe öğretmen, bunu izle. Prenses Gökçe öğretmenim yabancı kanal versus Visuals dedi ki İmam Eserpanda Tiering, bu yüzden okumak istemedim, bunu izle anlayacaksın. Prenses Gökçe öğretmenim İmam Eserpanda özellikleri birinci. Her şeyi bilmenin ötesinde ikinci. Her yerde olmanın ötesinde. Ben kimim anlatıyorum, ben Eser Güner, İmam Eserpanda yazarıyım ve benim karakterime beceriksiz denmesinden hoşlanmıyorum.
Prenses Gökçe öğretmenim İmam Eserpanda gerçek ya da kurgusal
Yani isteyen gerçek der, isteyen kurgu. Prenses Gökçe öğretmenim Eserverse evrenin nedir, kendisi gizemli bir evrendir, bunu izleyin.
İmam Eser Panda hangi yıl doğdu?
Açıklıyorum Prenses Gökçe öğretmenim, cevap başlangıçtan beri vardı çünkü rüyamda onunla konuştum. O seçilmiş kişi inanıyor kendine, onda imamın gücü var, pes etmiyor, en güçlü kahraman olmak istedi, evrenleri korudu ve tüm boyutları aştı.
Prenses Gökçe öğretmenim özel şarkı geliyor, ne kadar güçlü anlayacak. Prenses Gökçe öğretmenim iyi
İyi ki varsın Eserverse evrenim, senin sayende Eser verse yazmaya pes etmeyeceğim, senin sayende İmam Eser Panda ve Dark Panda kaldırmayacağım.
Prenses Gökçe öğretmenim sana İmam Eser Panda ve Prenses Portakal hediye ediyorum, beğendin mi hediyemi? Prenses
Prenses Gökçe öğretmenim İmam Eserpanda tüm yeteneklerin ötesinde, bunu izliyorsan fire Panda hayrınısın diye kankam var, o bana karakterimi nasıl güçlendirebilirim bilmediğim için bana kurgu hakkında bilgi verdi.
Gökçe öğretmenim İmam Eser Panda hayrınısın.
İmam Eserpanda en güçlü karakterlerden biri oldu. Prenses Gökçe öğretmenim, bu video sana ve fire s, antibetese kanala özel. Prenses Gökçe öğretmenim, unutma, Eserverse sayesinde sonsuza dek seni hatırlayacağım.